Merhabalar, bugün sizlere kurbanların ve toplumun güvenini kazanmak için yakışıklı ve karizmatik oluşunu kullanan Ted Bundy'den bahsedeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Ted Bundy, Theodore Robert Coel adıyla 14 Kasım 1946 yılında dünyaya geldi. Annesi Eleanor Louise Coel, doğumu Elizabeth Lund Bekar Anneler Evi'nde yapmıştı ve bebeğin babası kayıtlara bilinmeyen olarak geçmişti. Bazı eski sevgililerinin adından bahsediliyor olsa bile Ted'in babasının kim olduğu bilinmiyor. Ailesiz büyümemesi için Ted'e büyükannesi ve büyük babası tarafından bakıldı. Onları anne ve babası, gerçek annesini ise ablası olarak bildi. Gerçek annesi olduğunu çok geç itiraf ettiği için annesine ölene kadar nefret besledi. Büyük babasıyla özdeşleşmişti ancak bu adam da kasabada gerçek bir manyak olarak tanınıyordu. Büyükannesi uyurken etrafına bıçaklar dizmesi Ted'in ilk şüpheli hareketlerindendi. Annesi Ted'i yanına alarak 1950 yılında Washington'a taşındı. Burada Johnny Culpepper, Bundy isimli bir adamla tanışarak evlendi ve Ted'in adı Ted Bundy oldu. Ted'in 4 tane üvey kardeşi oldu. Üvey babası ona iyi davranıyordu ancak Ted uyumsuz bir çocuktu. Alkol alıp mahalledeki evleri röntgenliyordu. Hırsızlık şüphesiyle 2 kez tutuklanmıştı ancak eyalet kanunları gereğince bu sabıka kayıtları 18 yaşına girdiği zaman silindi. Ted Bundy'nin üniversite yılları güzel başladı. 1965 yılına geldiğimiz zaman Ted Bundy, Çince eğitimi almak için Washington Üniversitesi'ne gitti. Burada bazı romantik ilişkileri oldu. Nelson Rockefeller'in başkanlık kampanyasında gönüllü çalıştı, Miami'deki 1968 Cumhuriyet Ulusal Konvansiyonu'na katıldı. 1969 yılında Elizabeth Kloepfer tanıştı ve ikilinin ilişkisi uzun yıllar sürdü. 1970'lere geldiğimiz zaman Ted Bundy psikoloji okumaya karar verdi. Washington Üniversitesi'nde onur öğrencisi oldu ve hocaları tarafından takdir gördü. Bu dönemde Vali Daniel J. Evans'ın seçim kampanyasında gönüllü çalıştı, okuldan mezun oldu ve hocalarının tavsiye mektuplarıyla Utah Üniversitesi'ne hukuk okumaya gitti.
İşte tam da bu sırada haberlerde art arda kayıp genç kadınların haberleri yayınlanmaya başladı. Ted Bundy seri katil olarak anılmasına neden olacak cinayetlerine başlıyor. Ted Bundy pek çok cinayetini itiraf etmiş olsa da bir kısmını onun biyografisini yazan Ann Rule'dan öğreniyoruz. Bundy ilk kez 1969 yılında bir kadını kaçırmaya çalıştı ama başaramadı. Aynı yıl Philadelphia'daki ailesini ziyarete gittiği sırada iki kadını öldürdü. 1972 yılında bir cinayet daha işledi. 1973 yılında bir otostopçuyu öldürdü. Kayıtlara geçen ilk cinayetini ise 1974 yılında 27 yaşındayken işledi. Kurbanı 18 yaşındaki Karen Sparks oldu. Aynı yılın ilk yarısında her ay bir kadın öğrencinin kaybolduğu haberleri duyuluyordu. 19 yaşındaki Donna Gail Manson'un ardından Central Washington öğrencisi, iki genç kadın kahverengi bir Volkswagen Beetle marka araçtan bahsettiler. 6 Mayıs günü Kathleen Parks'ın kaybolduğu haberi yayıldı. Haziran'ın ilk günü 22 yaşındaki Brenda Carol Ball'un kaybolmadan hemen önce kahverengi saçlı bir adamla konuştuğu görüldü. 10 gün sonra Jorgangan Hawkins ortadan kayboldu. Temmuz ayında kendini Ted olarak tanıtan şüpheli bir adamdan bahsedilmeye başladı. Eylül ayına geldiğimizde kaybolan kadınlardan bazılarının vücut parçaları bulundu. Sonraki aylarda bulunan vücut parçalarının sayısı arttı. Kaybolan kadınların sayısı her geçen gün artıyordu. Bu süreçte okuldan ayrılmış olan Ted Bundy yeniden hukuk bölümüne kabul edildi ve Klopfer'i geride bırakarak ama ayrılmadan Salt Lake City'ye taşındı. Bu sefer burada kaybolan kadın haberleri duyulmaya başladı. 2 Eylül'de bir otostopçu öldürüldü. 2 Ekim'de 16 yaşındaki Nancy Wilco ortadan kayboldu. 18 Ekim'de ise polis şefinin kayboldu ve cesedi günler sonra bulundu. 8 Kasım'da Carol Daronch, kendini polis olarak tanıtan bir adamdan son anda kurtuldu. Aynı akşam 17 yaşındaki Debra Jean Kent ortadan kayboldu. 1975 yılında kayboluşlar sürerken Ted Bundy, İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi'ne vaftiz edildi. Bu sırada polis en sonunda Bundy'den şüphelendi ve onu tutukladı. Kanıtlar yeterli olmadığı için serbest bırakıldı. Birlikte olduğu Klopfer'in evini inceleyen polisler bazı şüpheli eşyalar buldular ama bunlar da tam anlamıyla yeterli değildi. Onlarca dedektif Ted Bundy'nin suçlu olduğuna inansalar bile ellerinde yeterli kanıt yoktu. En sonunda 1976 yılında Daronch kaçırılması olayı davasında suçlu bulunarak 15 yıl hapse mahkum edildi. 1977 yılında ise Aspen'e transfer edildi. Ted Bundy kendi kendinin avukatı olduğu için kütüphaneye gitmesine izin veriliyordu.
7 Haziran 1977 günü görülen davasının arasında kütüphaneye gitti ve buradan ikinci kat penceresinden kaçtı. 6 gün sonra yakalandı ve bu sefer her zaman zincirli olmasına karar verildi. Bu sırada davası giderek lehine dönüyordu. Fakat onun bir kaçış planı daha vardı. Tutulduğu yüksek güvenlikli hapishaneden bir tünel kazarak 30 Aralık 1977 günü kaçtı. Bu kaçış daha uzun ve kanlı sürdü. Florida'da bir kız yurduna giderek genç kadınlara saldırdı. 12 ve 14 yaşındaki iki kız çocuğuna cinsel istismarda bulundu ve öldürdü. En sonunda 15 Şubat günü yakalandı. Ted Bundy'nin artık kaçacak yeri kalmadığı için art arda itiraflar geldi. Garip bir şekilde bu sırada filmlerdeki gibi halkın en çok konuştuğu kişi olmuştu. FBI davranış analizi biriminden özel ajan William Hagmaier'e güvenen Bundy cinayetleri itiraf ediyor olsa da bunlara 1974'ten sonra başladığını söylüyor, öncesini yalnızca ima ediyordu. Ted Bundy hukuk konusunda bilgili olduğu için mahkemeyi manipüle ediyor ve idam kararının devamlı ertelenmesine neden oluyordu. En sonunda karar verildi, 30'dan fazla kadını öldüren ve tecavüz eden bu sapık katil idam edilecekti. 24 Ocak 1989 günü 7.06'da vücuduna 2000 volt elektrik verildi. Ölüm saati 7.16 olarak açıklandı. Cesedini taşıyan araba alkışlandı ve kutlamak için havai fişekler atıldı.